İklim değişiyor, kulaklarınız tehlikede, aman dikkat. Nem ve hava kirliliği işitmenizi sessizce bozar. Ani sıcaklık değişimleri, yüksek nem ve hava kirliliği sadece akciğerlerinizi değil, orta kulak basıncınızı ve iç kulak hücrelerinizi de yakından etkiler. Nem artışı kulak kanalında bakteri ve mantar üremesini kolaylaştırır. Ani basınç değişimleri, fırtına, ani soğuk ve sıcak geçişleri kulak zarı üzerinde stres yaratır. Hava kirliliği ise burun ve östaki borusu iltihaplarını tetikleyerek tekrarlayan enfeksiyonlara zemin hazırlar. Erken uyarıları görmezden gelmek, işitme kaybı ve kronik kulak hastalıklarına davetiye çıkarmaktır. Bugün yaşadığınız çevre kulak sağlığınızı sessizce etkiliyor olabilir. Kulaklarınızı korumanın doğal yollarını ve iklim değişimine karşı alabileceğiniz önlemleri öğrenmek için bizlere ulaşın.